Buna göre kollar döndürüldüğünde saha içinde hareket eden plastik futbolcu sayısının 5 olma olasılığı kaçtır? Önce tüm durumu bulalım. Kaç tane kırmızımız var? 3 tane. Kaç tane seçmemizi istiyor? 2 tane. Kaç tane mavimiz var? 3 tane. Kaç tane seçmemizi istiyor? 1 tane. Dolayısıyla 3'ün ikilisi 3, 3'ün birlisi 3, 9 tane seçim yapabiliriz. Şimdi istenenle seçtiğinizin toplamları ne olacak? 5 olacak. Mesela biz kırmızıda 1 ve 3 futbolcunun olduğu kolları seçersek maviden de neyi seçmemiz lazım? 1'i seçmemiz lazım. Bunlar kırmızı, bu mavi ki toplamları 5 olsun. Veya kırmızıdan 1 ve 2 numaralı futbolcuların olduğu kolları seçersek maviden neyi seçmem lazım? 2 numaralı kolu seçmem lazım. 2 futbolcunun olduğu kolu seçmem lazım. Dolayısıyla kaç durum var? 2 durum var. Tüm durum 9'du. Dolayısıyla 2 bölü 9 olarak buluruz.